Deniyordu buna yak. Şimdi bunu böyle şurama ve şurama böyle bir, bir pıt konduracaksın. Sonra elinde böyle böyle dağıtacaksın. Bir pıt buraya.
Neden elimde?
Yani o sünger, sünger çok emiyor.
<laughs> Ya.
Tamam. Tamam, şimdi onu elinde böyle pıt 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 bütün yanağıma dağıtacaksın. Pıt pıt pıt. Yanağıma derken gözümün altını kastetmiştim. Çok iyi. Tamam. Birazcık da buna yap. Teşekkürler.
Bu çok kötü. Bu çok.
Kötü. Kötü değil aslında. Sen bilemiyorsun. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Tamam. <clears throat> Şimdi artık rujla mı kapatsak ya? Başka kontür montür yaptırmayacağım sana. Allık sürdük. Eyeliner çektik. Mükemmel.
Ya.
Çok mükemmel olduk. E, maskara sürdük. Ruj kaldı bir tek galiba. Başka ne var?
Bu ne?
Onlar ruj. Şimdi bu iki ruju ben genelde karıştırıp sürüyorum. Bu arada bu çok güzel rengi. Farmasinin. Farmasi farmasi. Şimdi bunu dudağıma süreceksin artık. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Ay, ay, ekrana bakayım ben. Sen de şöyle sür önden doğru. Tamam. Çok güzel. Üzerine birazcık da kırmızı sürüyorum ben. Sonra bunları güzel bir renk yapıyorum.
Ben süreyim mi?
Sen süreceksin zaten. Sür bakayım.
Ya.
O kadar mükemmel oldu ki.
<laughs> Ya.
Gel biraz bir fotoğraf alalım şöyle.
Ya.
Tamam. Yani son yorumlarımı söyleyeyim. Saçımı da açayım hatta. Çünkü çok güzel olduğu için makyaj saçla tamamlanması gerekiyor. Ben çok evet çok güzel oldu makyaj.
Ne çok güzel oldu.
Yaklaş.
Ya ama şurası, şurası çok kötü oldu.
Yaklaş bana. Çok güzel bir makyaj oldu. Tebrik ediyorum Oğuz Alp'i. Makyaj yapayım dedi ve mükemmel bir sanat eseri yaptı.
Ya ama ağzımın içine sürüyordum ruju.
Oğlum bu nasıl <laughs> aldık? Evet, o zaman kapatılışı yapalım. Kapanışı. Sen yap kendi kanalına.
Evet, like atmayı unutmayın, abone olmayın.
Evet ve Oğuz Alp'in size makyaj yapmasını istiyorsanız da çağırın Oğuz Alp'i.
O, o, olmayı unutmayın.
Çok güzel yapıyor yani. Ben hiç böyle makyaj yapmadım hayatımda.
<laughs> Ya. Ya.